Biliyor musun?
Ne yaptınız?
İlkime oyuncak aldık. İlkim hadi göster oyuncaklarını.
Vay canına. Bunlar ne?
Bak.
Onlar İlkim'in kuaför seti, güzellik seti.
Tuşu da mı var bunun?
Evet, ona pil alacağız babası.
Ondan korkma saçı. Bunlar korkma
Ana.
Ona pil alacağız.
saçı.
O sesli ve ışıklı.
Çalışacak mı? Çok güzel.
Ojesi, ojen nerede İlkim?
Bunu ruj mu, ruj mu, ruj mu?
Evet.
Ay.
Ben yapayım sana bak. Göster.
Oh, babana ruj mu sürüyorsun? Oje de sür.
Ya bunlar çok güzel.
Oyun tarağınla aynan nerede? Tarağın nerede anne?
Tarak burada ya.
Oyun hamurları da aldık biz İlkim'e.
Bak. Ama ne
Oyun hamurların renkleri ne?
Bak.
Renklerini söylesene babana.
Bak bu kırmızı.
Ay.
Bu mavi.
Çok güzel.
Bunlar senin ama.
Benim olsun mu be?
Evet.
Oyun hamurlarıyla ne yapacağız?
Ana.
Oynayacağız.
Burada şekilleri de var.
Oynayacağız değil mi?
Bunu çıkartırız. Çok güzelmiş bu ya. Oley be, oley be.
Bak benim de dostum var.
Ben de yiyeyim mi?
O da abur cubur tabağı İlkim'in.
Ben de yiyeyim mi?
ABC.
Of. Yiyeceğim şimdi.
Ye.
Hepsini bitireceğim ama.
Bir.
Bitirsin mi? Bitirsin var.
Güzel.
Ayakkabılarını gösterdin mi babana?
Bak.
Evet, biz İlkim'e ev ayakkabısı aldık
Ya ben de istiyorum.
Anne karaba.
biliyor musun?
Neden unuttun mu? Ben de istiyorum. Tavşanlı tavşanlı.
Var mı sana onu?
Babaya da tavşanlı ayakkabı alalım mı?
Ben de istiyorum.
Giymesin mi? Onun da ayakları üşüyormuş.
Benim bak yok.
Babanın yok, babaya da alalım mı?
Çıkar ben giyeyim onları.
Sonra biz İlkim'e yelek aldık. Sabahları uykudan kalkınca yelek giyeceğiz.
Şaka yapıyorsun.
Bakacağım.
Mutfakta annem, getir de göster hadi babana.
Ben giyeyim onu. Dur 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 dur.
Yelek aldık, ceket aldık. Sonra İlkim'e bir sürü çorap aldık.
Bak.
Ay
Bak.
Sen ona.
en sevdiğim renk mor.
Giy de görsün hadi bir. Babası giydir de gör bak İlkim'e.
Gel bakalım nasıl güzel olmuş bunun üstünde.
Bir denesin baba.
Bakayım. Oh.
Sonra İlkim'e kazak aldık.
Ya çok güzel oldu.
Değil mi anne?
Kim aldı sana bunları?
Sultan.
Anneannesi aldı babası, biliyor musun?
İyi, teşekkür ettim mi?
Ben Barbie'yi kendim aldım.
Ana.
Evet, İlkim ayakkabılarını kendi seçti.
Sen mi seçtin?
İlkim alışveriş yapıyor artık babası, biliyor musun?
Ana.
Reyonlara gidiyor, bunu onu alıyor, atıyor arabaya.
Ay bakayım bir bana. Ne kızı kıza.
Ama İlkim durmadığı için ben İlkim'i video çekemedim orada.
Ay. <coughs> Ay çok güzel olmuşsun sen ya. Aynayla da bakıyor musun kendine?
Bak kızlar kendine hadi.
Yuhuu. Geldim.
Sen kendine baktın mı aynada?
Çok güzel.
Gördü beni.
Geldi.
Ya biz bugün kızımla alışverişe gittik.
Çok güzel olmuş.
İlkim orada alışveriş arabası da buldu kendine.
Gel bir gel.
Nereye gideceğiz?
Ha?
Ne yapacağız?
Orada fotoğraf çekeceğim.
Dolaptan aldıklarını da göstersene babana çoraplarını.
Gel göstereyim gel.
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 Gel çoraplarını göster hadi babana. Bak biz çok çorap aldık İlkim'e, sen biliyor musun?
Anne bakayım.
Bak orada yeleği de var, ceketi de var.
Ay. Bakacağım, çok güzel olmuş. Bunlar mı? Hey.
Bak bir tane öyle pembe kazak aldık.
Gel bakacağım.
Dur ben de giyeyim bir kere.
Hayır.
Bak sonra yelek aldık.
O sana denemiyor. O da benim.
Bu da
Evet, o da İlkim'in.
çok güzel.
Onlar benim.
Ceket aldık.
Nasıl senin?
Bir tane daha yelek aldık biz babası İlkim'e.
Çok güzelmiş bu ya.
Bak çabuk.
Pembe pembe.
Bak orada bir tane daha yeleğin de var senin.
Siyah var herhalde orada.
Evet.
Ver.
Vereyim. Ay bu da çok güzel. Ben bunları giyerim artık işe giderken.
Hayır gülme, ben sana vermeyeceğim.
Neden?
Bunlar kız işli, kız çocukları içinde. Ama çoraplarını göstermedi. Bak çekmeceyi aç.
Benim olsun o çoraplar ya. Benim çorabım yok ya.
Bak.
Bak.
Oo.
Çirkin de.
Çilekli.
Oo. Bir tanesi benim olsun mu?
Bak bunlar da var.
Bir tanesi benim olsun mu be?
Bu sana.
Ay en sevdiğim ya.
Bunlar senin.
Baban kilotlu çorap mı giysin?
Ana.
Bak bu da var bana. Bu da senin.
Ya ver onu. Ver ben bunu giyeyim ki ilk önce hemen ya.
İşten giyiyor Öyle tamam mı?
Böyle giysem işe gitsem olur mu?
Hayır.
Olmaz mı?
Onlar küçük anne. Sana olmaz baba de.
Onlar küçük.
Anam ya, tüh be.
Yok mu da sana? Ben giydireyim sana.
Niye olmadı sana? İlkim giydirsin sana.
Yok yok, senin bunlar çok güzel. Bana olmaz ki. Benim ayaklarım büyük.
İlkim'e ayakkabıya baktık ama ayakkabı bulamadık değil mi anne?
Tüh be.
Bulamadım.
Ben de kızım o zaman ben alayım.
Bak.
Bu da benim en sevdiğim çorap.
Bu da senin, bu da senin.
Pomponlu.
Hepsi senin oluyor.
Sonra kızıma elbiseye baktık.
Gerçekten mi?
Elbise de hiç beğenmedik. İlkim hiç beğenmedi elbiseleri.
Bak.
O düğün elbisesi değil mi anne?
Güzel.
Düğün elbisesi bu.
Sen giyiyor musun onu?
Evet.
Giyince düğüne mi gidiyorsun?
Bak kıyafet de var.
Evet.
Evet bak kızımın bir sürü kıyafetleri var artık.
Çok güzel.
Kızımın kışlıkları yenilendi.
Bak benim yaptım var öyle.
Bunu da al koy yerine.
Hadi çoraplarını da koy.
Çoraplarını. Çok güzel olmuş.
Çekmeceyi de kapat anne.
Bak. Bak.
Ay.
Bak kızımın yatağı, babaannesinin yatağı da var orada. Şimdi babaannesi gelecek.
Ben yatarım orada ya.
Hayır.
Biz sabahları ne yapıyoruz burada?
Uyuyoruz.
Sabah sen kalkınca ne yapıyoruz?
Ne yapıyoruz?
Uyuyoruz. Uyuyoruz.
Senin yatağında ne yapıyoruz?
Sevişiyoruz.
Ay!
Sevişiyoruz.
Neden?
Şimdi karanlık olacak.
Karanlık oldu bak dışarıya.
Bakacağım.
Ben gideyim dışarı oğlum.
Hayır, sen korkutuyor.
Kara kedi yer. Hayır Hakan gitme.
Ben korkuyorum kara kediden. Kara kediden korkuyorum.
Bak burada ışık var, korkamazsın buradan ışıkta.
Evet ışığımız yanıyor, korkamazsın.
Evet, çok güzelmiş ya.
İlkim sen babanı özledin mi bugün?
Evet.
Bunlar çok güzelmiş. Güle güle giy kimse o.
Ya kızıma biz bugün kıyafet aldık Hakan, gördün mü? İlkime bir sürü kıyafet aldık.
Açtım.
Ne yapıyor? Ne yapıyor? Sen babana gözlerini şaşı yaptın mı? He?
Hayır.
Bak
Bak babana gel de yap görsün. Bak. Bak Hakan.
Ay! Nasıl yapıyor?
Bak.
Ay!
<laughs> Bana bakarak yap bir de. Yap. Arkadaşların da görsün.
Yavaş.
Yakala Hakan İlkim'e.
Hakan yakala İlkim'e.
Ne?
Nani?
Nani. Nani. İlkim sana bir şey soracağım. Ambulansın numarası kaç?
Nerede baba?
Baban üzerini değiştiriyor. İşten geldi ya, gel açma kapıyı, ayıp olur anne. Babalar giyinirken girilmez değil mi?
Paramı atmasın. Çabuk düğüne gideceğim ben buradan.
Düğüne mi gideceksin? Kimin düğünü var?
Ankara'ya gideceğim ben.
Ha.
Alacağım gideceğim hemen düğüne.
Hemen mi gideceksin?
Evet.
Tamam.
Kapanmadan düğüne.
Tamam, o zaman şöyle yapalım. Arkadaşlar kanalımıza aboneolmayiunutmayın.
Unutmayın.
İlkime de böyle yap. Böyle yap. İlkime de like atmayı unutmayın arkadaşlar. Çünkü İlkim sizi çok seviyor. Eğer siz de İlkim'i sevip beğeniyorsanız, İlkim'den videolar gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup videolarımıza like atabilirsiniz. Hepinize şimdiden teşekkür ederiz. Hoşça kalın. Bay bay et.